Bir önceki videomuzda şu an ekranda gördüğünüz örneği yapmıştık. Evet, aslında örneğimizin birinci kısmını yapmıştık. Şimdi ise örneğimizin artık tam diferansiyel denklem olduğunu bildiğimize göre örneğimizi doğru düzgün bir şekilde çözebiliriz. Şimdi f'in y'ye göre türevi eşittir n'den gideceğiz. Bu sebepten ötürü şuradaki arkadaşın şu an sığacak mı bilemiyorum ama y'ye göre integrasyonunu alacağız. Evet, bu şekilde yazacağım. Şöyle biraz daha küçülteyim ki doğru düzgün yazalım. Şuradaki ifadenin de y'ye göre türevi. Evet, bunlar aslında esasen doğruyu söylemek gerekirse çok da zor olmayan ifadeler. Bizim f'in y'ye göre türevini aldığımızda zaten buradaki ifade dışarı çıkacaktır. Ve f'in x'e göre fxy'miz şu şekilde bir yazalım, eşittir şu olacaktır değil mi? Bizim şuradaki ifade gidecek. E üzeri eksi 2xy y kare bölü 2 ve elbette de hiçbir zaman unutmamamız gereken gy'miz veya şu an gördüğünüz ifadede gx'imiz. Evet, buradaki görüntüyü sağlayacaktır arkadaşlar. Sonra ben bunu eşitlemem lazım. Bu sebepten ötürü başka bir şekilde eşitlemek için f'in x'e göre kısmi türevini alacağım. F'in x'e göre kısmi türevini alırken y kare bölü 2'leri bir götürmemiz oldukça mühimdir. Sonra üst başa gelecek x'e göre türev alacağım. Eksi 2 buraya gelecek ve e üzeri eksi 2x olacak. Ve bundan sonrası da zaten şu şekilde alalım. Artı gx'imizin x'e göre türevini bu notasyonla yazacağım. İsterseniz siz Leibniz notasyonunda da yapabilirsiniz. Buradaki ifadelerden şuradaki ikiler sadeleşecek ve artık en nihai olarak şuradaki görüntü karşımıza gelecek. Şöyle yazalım. E üzeri eksi 2x y kare ve artı g üssü x. Evet, bu şekilde yazılır. Sonra biz buradaki f'in x'e göre integrali türevini bulduk. Buradaki ifadeyi bulmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunu arkadaşlar şuna eşitlememiz lazım. Çünkü eşitlemek için gx'i bulmamız lazım. Y kare artı g üssü x eşittir. Şu yukarıdakinden alıyoruz. M'e eşitlemiştik değil mi? Evet, m'imiz şuydu. X eksi x kare eksi y kare. Şöyle bir aşağıya alalım. X eksi x kare eksi y kare. Evet. Artık bunu görüyoruz. Şimdi biz buna madem ki eşitledik, x eksi x kare işte bilmem ne filan dedik. Şimdi buradaki ifadeyi arkadaşlar şuradaki çarpım, tabii şurada bir tane de şey olacak. Bunu unuttum pardon. E üzeri eksi 2x olacak. Şimdi burayı bir açalım. Daha doğrusu şununla bir uğraşalım. Ne elde edeceğiz? Y kare bölü doğru düzgün sadeleştirmelerle adam akıllı bir şekilde yazalım.
Şu şekilde yana aldığımızda x çarpı e üzeri eksi 2x eksi x kare çarpı e üzeri eksi 2x eksi y kare çarpı e üzeri eksi 2x olacak. Sonrası zaten aslında kolay gibi. Bizim artı bir de şurada özür dilerim g üssü x'imiz var. Bunu hemen yana göndereceğim. Burası basit zaten ve gx'imiz farklı bir renkle yazayım artık. G üssü x'imiz eşittir şuradaki formül. Bundan sonra x'e göre integralini alacağımızdan parantez içerisine almayacağım arkadaşlar. X e üzeri eksi 2x eksi x kare üzeri eksi 2x eksi y kare e üzeri eksi 2x. Farklı bir renkle yazayım orayı da. Ondan sonra burada tabii bir dakika, çok yüksek ihtimalle şuralarda bir yerlerde bir hata yaptım. Evet, şurada eksi olacak. Bu sebepten ötürü burada eksimiz var. Burada eksimiz var. Burada artı y kare bölü e üzeri 2x'imiz var. Karşı atıyorum ya, oradan aklınızda bulundurabilirsiniz. Karşı attığım için artı oluyor. Evet. Şimdi burada koca bir integralimiz var. İntegral aldığımızda buradaki ifadenin şöyle bir açalım. X çarpı e üzeri eksi 2x. X'leri morla, diğerlerini de başka bir renkle yapacağım ki y'lileri yani. Sonra yine eksi bu sefer x kare e üzeri eksi 2x ve ondan sonra da y'yi dışarı alacağız. Pardon, y kareyi dışarı alacağız ancak almamıza da gerek yok. Daha doğrusu neden yazmıyoruz? Çünkü buradaki ifadeler birbirlerini götürüyorlar arkadaşlar. Evet. Buradaki modelleme karşımıza geliyor. Evet, biliyorum biraz değişken değiştirme ve laptı kullanacağız. Bu yüzden yukarı alalım. Şuradaki ifadeden başlayalım arkadaşlar. X çarpı e üzeri eksi 2x dx. Evet. Şimdi değişken değiştirmede aslında bizim neyi uygulamamız lazım? İnanmıyorsanız tabii isterseniz kendi hesap makinenizden de burayı yapabilirsiniz. Burasını bulmak çok zor değil. Şimdi bir dakika şöyle bir alalım. Buradaki ifadede u'ya biz eksi 2x diyeceğiz. Evet, u'ya eksi 2x diyelim. Bundan dolayı da du'muz eşittir eksi 2 dx olacak. Ve değişken değiştirmede de diğer yöntemimiz dx'imizi bulmak. O da eksi du bölü 2'dir değil mi? Karşıya bölme olarak atıyorum. Hadi bakalım denklemde yerine, daha doğrusu integralde yerine yazalım. Şöyle e üzeri u zaten bir nevi var. X'imiz bizim U bölü eksi, daha doğrusu eksi u bölü 2'dir. Bu sebepten ötürü eksi 2'yi yana yazalım. Ve sonra da dx'imiz, burası da du bölü eksi 2. Artık bileceğimiz bir forma geldiğini umuyorum. Buradaki ifade şunlar artı olur. 1 bölü 4 çarpı u integral içerisinde u üzeri u du. Evet, artık bildiğimiz Laptu'yu kullanabiliriz. Buradaki ifadede arkadaşlar büyük u'yu kullanalım. Büyük u eşittir küçük u. Büyük du eşittir d küçük u. Dur ve geriye kalanlar da bizim bildiklerimizdir. Du diyelim ve e üzeri u. Evet. Sonra hemen şuradaki yorumu yapalım. Formülümüz u vuduydu. U'muz u, yani şöyle küçük u'muz, sonra v'miz e üzeri u ve eksi e üzeri u d u, yani şuradaki ifade. Evet, gayet mantıklı bir şekilde bulduk buradaki ifadeyi. Şöyle bir yana alalım. Ve u çarpı e üzeri u eksi e üzeri u. Evet, buradaki ifade arkadaşlar, buradaki ifade şuranın birinci kısmı. Bu sebepten ötürü g üssü, pardon, g x'imiz eşittir u e üzeri u eksi e üzeri u'dan gelecek. Ancak bu arada u'ları da bir yerine koymamız daha doğrusu mühimdir. U'muz bizim eksi 2x'ti. Bu sebepten ötürü şuraları akılda tutarak şunu yazacağım. Şöyle bir kalemime geçeyim. Evet. Eksi 2x e üzeri eksi 2x eksi e üzeri eksi 2x. Evet, biraz fazla eksimiz var ama yine de idare eder. Şu şekilde yana bir alalım. Burası eksi integral içerisinde x kare e üzeri eksi 2x dx'imiz var. Buradaki ifade de var. Buradaki ifade arkadaşlar, buradaki ifade şöyle bir yana almaya çalışayım. Şöyle aşağıya alalım. Direktman Laptu uygulanması gereken bir ifadedir. Dx, bu arada şurada dx'imiz var. Yani burada değişken değiştirme uygulamayacağız ki zaten öyle çözülemiyor ki isterseniz aslında değişken değiştirme uygulayacağız mı değil mi diye düşünebilirsiniz. Ancak Laptu içerisinde Laptu kullanacağız burada. Şimdi Laptu'de logaritma var mı diye bakıyorum. Yok. Ark var mı? Yok. Polinom var mı? Var. Evet. U'muz x kare. X karemiz. Ondan sonra du'muz 2x dx'imiz. Ve geriye kalanlarda dv eşittir e üzeri eksi 2x dx. Ve v'miz de yine integral içerisinde, pardon Laptu içerisinde Laptu geldi ama yapacak bir şey yok. Burası dx. Sonuçta sınavda çıkarsa böyle bir şey diyemeyeceksiniz. Bu şekilde olacak. Burada evet aslında esasen değişken değiştirme kullanabiliriz. Değişken değiştirme kullanacağımızdan şuradaki ifadeyi şu şekilde yana göre alacağım.
Şuradan devam ediyorum. U'muz, bu sefer yine U'yu kullanıyoruz. Eksi 2x. Evet. U'muz eksi 2x. Evet. Du eşittir eksi 2dx ve dx'imiz eşittir du eksi du bölü 2. Hemen biraz önce yaptığımız gibi integralin içerisine bir alalım. Buradaki ifadede integralimiz e üzeri u, bir de dx'imiz eksi 1 bölü 2 du. Evet, dışarıya alıyorum. Burası da zaten eşittir. U'muz e üzeri eksi 2x'ti. Bu sefer bölü eksi 2 var. Evet. V'mizi bulduk. Yani V'miz eşittir buradaki ifade bölü 2. Evet. Direktman yerine yazabiliriz. Sonra biraz aşağıya kaydıralım. Aslında çizim programında umarım oldukça iyi çalışıyor çok şükür ki. Buradaki ifadeyi uyguluyoruz ve Lab'da uygulayacağız arkadaşlar. Evet, buradaki U'muz x kareydi. Lab'da direkt uygulamaya geçiyoruz. U budur. Evet, U'muz x kare. Sonra V'miz buradaki ifade, direkt okumadan yazalım. Şöyle x 2x bölü 2. Ondan sonra eksi bir tane de şu var. İntegral içerisinde V du. Yani V'miz de bu olduğundan 1 bölü 2'yi dışarı. Ondan sonra da bir tane de burada eksi var. Burayı da artı. Ondan sonra da e üzeri eksi 2x ve ondan sonra da du'muz ki burada da 2x dx'imiz var. Aslında bir önceki örneği yapmamış olsaydık yine Lab'da içerisinde Lab'da kullanacaktık. Neyse ki bir önceki örnekte buradaki şeyi yapıyorduk. Bir dakika. Evet. Sonra biz bir önceki videodan da, pardon örnekten de hatırlıyoruz. 2'yi dışarı alacağız, gidecek. Buradaki ifade arkadaşlar eksi x kare e üzeri eksi 2x bölü 2 artı x çarpı e üzeri eksi 2x dx olur. Bir önceki örneğimizde hatırlayalım. Daha doğrusu yaptığımız denklemi de hatırlayalım. Şuradaki ifade olacak. Buradaki yorum. Bu sebepten ötürü şuradaki formül eksi x kare e üzeri eksi 2x bölü 2. Ondan sonra da eksiyle çarpıştırıyorum. Eksi 2x e üzeri eksi 2x eksi e üzeri eksi 2x. Bayağı eksi var değil mi? Evet. Bu şekilde yazılıyor. Şimdi geriye sadece bunu gx yerine koymak kalıyor. Gx yerine de şuradaki ifadeyi hemen yerine koyalım. Gx'imiz, neyse ki gx'imiz gerçekten gx'miş. Eksi 2x okumayacağım artık çünkü gerçekten dilim yoruldu. Bayağı bir eksimiz var. Sürekli eksi eksi diye ağzımdan tüy bitti. Buradaki ifade. Ondan sonra önemli olan şu, eksiyi burada çarpıyoruz. Eksi artıya dönüşecek burada. X kare e üzeri eksi 2x. Evet, okumayacağım deyip okuyorum ama. 2x.
Artı bu. Sadeleşme işlemleri olacağı aşikardır. Buradaki ifade de şuradaki ifadeyle bu. Şuradaki ifadeyle de bu. Koca gx'imizin böyle olacağını tahmin etmek biraz nasıl desem çok yetersiz olacaktı. Gx'imiz sonuç olarak farklı bir renkle yazayım artık. Şuradaki ifadeye dönüşüyor. X kare e üzeri eksi 2x bölü 2. Aynı zamanda da notlarımdan takip ettiğim için biraz güvenlikli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, ancak bir tane unuttuğumuz ifademiz var. Bu da artı C1 sabitidir. Evet, C1 sabitini unutmamamız lazım. Şimdi gidip bunu fxy'de yerine koyalım. Evet, buradaki denklemlerde gerçekten çok zor gözüküyor fxy'miz ama evet buldum. Buradaki ifade. Şimdi bunu tabii kopyala yapıştır yapmayacağım ama direktman yerine koyacağım gx'imizi. Şöyle bir yana alalım gx'imizi. Bilin ki daha yazmadan önce de söyleyeyim. Fxy'miz aynı zamanda C2 gibi başka bir değere sahiptir. C2 gibi başka bir değere sahip olduğundan direktman yerine koyuyoruz. Şimdi hemen yerine koyduğum için y kare e üzeri eksi 2x bölü 2. Ondan sonra şöyle farklı bir renkle yazayım. Artı x kare e üzeri eksi 2x bölü 2 eşittir artık c olacak. C'ye de isterseniz c2 eksi c1 diyebilirsiniz. Evet, artık uğraşmak istediğimiz kısma ulaştık gibi gözüküyor. Burayı e üzeri eksi 2x bölü 2 parantezine alacak olursanız e üzeri eksi 2x bölü 2 çarpı x kare, buraya esasen farklı bir renkle yazmakta fayda var. Şöyle bir alalım ki doğru düzgün yazalım. X kare artı y kare eşittir bu sefer c. Evet, çok şükür ki artık genel çözümümüze ulaştık. Evet, artık bir tam olmayan diferansiyel denklemi tam yapıp nasıl çözüleceğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda da tıpkı bunun gibi bir örnek yapacağız. Ama şimdi bana çok yüksek ihtimalle kızacaksınız, bunu biliyorum. Ama şuradaki integralde arkadaşlar isterseniz şuradaki ifadeyi şu şekilde de yazabilirdiniz. Buradaki ifadeyi integral içerisinde toplam olarak dx parantezine alacak olursanız x e üzeri eksi 2x eksi x kare e üzeri eksi 2x dx'tir. Ve bu sebepten ötürü de x e üzeri eksi 2x parantezine de alabilirsiniz. X e üzeri eksi 2x çarpı 1 sonra da eksi x olacaktır diye umuyorum. Evet, zaten öyle oluyor. Parantezini aldık, çarpı dx. Böyle de uygulayabilirdiniz. Biliyorum biraz uzattım videoyu ama en azından bir deneyim kazandık. Tıpkı bir sonraki videoda da bunun gibi bir örnek çözeceğiz arkadaşlar.